Bak en son Kos'ta yemiştim. Yazın çok güzeldi. Herkes de yapamaz.
Afiyet olsun. Nasıl buldun? Ben de bir tane yiyeyim mi? Bu sarımsaklı sosa bayılıyorum ben.
Ay çok güzel. Bana sırrını verir misin?
Afiyet olsun.
Ne yaptın? Karbonat mı, soda mı? Ne var?
Vermem, vermem, vermem.
<laughs>
Çok özel.
Yani güzel yerde çıtır kabak çok az. Lokantadayız. Keyifler de harika. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Afiyet olsun.
Bak en son Kos'ta yemiştim. Yazın çok güzeldi. Herkes de yapamaz.
Afiyet olsun. Nasıl buldun? Ben de bir tane yiyeyim mi? Bu sarımsaklı sosa bayılıyorum ben.
Ay çok güzel. Bana sırrını verir misin?
Afiyet olsun.
Ne yaptın? Karbonat mı, soda mı? Ne var?
Vermem, vermem, vermem.
<laughs>
Çok özel.
Yani güzel yerde çıtır kabak çok az. Lokantadayız. Keyifler de harika. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Afiyet olsun.